Televole.
Taşıyan benim. Sana ne oluyor?
Aga sen ne yapıyorsun be?
Hoş geldin.
Seda Hanım, Flybridge hoş geldiniz.
Güzelmiş burası. Çok güzel.
WhatsApp'tan mı atsın? Hepsi var WhatsApp. Don deyin beyefendi.
Don olsun abi.
Beyefendi niye kaçıyorsunuz?
Yani yanlış geldik bence.
Hayır tamam işte buradan bostan geçiyor.
Halkalı Pendik diyor. Yetişebilir misin bana?
Seda'nın emekli maaşı yatmış, para çekiyor şimdi. Yattı mı maaşın? <laughs> Emekli maaşı.
Kiralarım yatmadı daha.
14.
45.
Heybeliada Büyükada mı? Buyurun.
Heybeliada bir kadar.
Seda yine bedavaya geçti. Ada da bedava.
Gene iyiyim ya. Bugün de bedavaya geldim.
Bir de kahve ısmarlarım şimdi sana.
Oh!
<laughs> Akşam da yemeğin var.
Akşam da bir de yemek ısmarlarsın.
Ne yiyeceksin?
Ben mi?
Ha, ne istiyorsun canım?
En ekonomik <laughs> hangisi ise.
Simit.
Simit.
<laughs> Hadi adada görüşürüz.
Radio up and the blinds pulled down. You love it when nobody's around. I wanna call out round town, but you bite my lip, don't make a sound. I'll be damned if I'm leaving without you.
Seda Hanım hoş geldiniz Büyükada'ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba. Buyurun hanımefendi. Buyurun Seda Hanım. Şerefler verdiniz Seda Hanım. Şerefler getirdiniz.
O şeref bize ait.
Bizim gibi böyle bir ismin yani adımıza gelmesi büyük şeref bizim için.
Şimdi adalı mı oldum? <laughs> Her yerin insanısın be Taner.
Abi ortada yalnız kışmış ama bir kalabalık var Seda. Ha?
Evet, bayağı bir kalabalık ya.
Baksana. Ne bu kalabalık bu? Dedik.
Adaya mı geldik, Beşiktaş pazarına mı geldik bilmiyorum.
Kardeşim kalabalıktan kaçıyorum. Kalabalık beni buluyor ya. Şuraya bak. Bu nedir abi? Orijinal mi baba?
Chanel.
Orijinal mi?
Vereyim. Ne marka istiyor?
Ne var? Tom Ford var mı?
Var.
Tom Ford.
Var.
Nesi var?
Ne Tom Ford'un kendi var. Neyi var? Parfümü var.
Ama o bir sürü çeşidi var onun Tom Ford'un. Abi her şey var ha. Tom Ford, Comfort.
Alsaydın bana bir parfüm, cimri.
Ya Seda sen de hep habire hep bir şey istiyorsun. Çiçek al, parfüm al. Al bana şuradan bir tane elektrikli araba.
<laughs> Elektrikli araba dedi ya.
Allah. Ada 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 tutturdun gel, getirdik adaya. Bana şimdi parfüm al.
Hadi bakalım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel bir şey ısmarlayayım hadi.
Oh.
Yiyeceğim mi?
Ne ısmarlayacağım?
Ne istiyorsun hadi?
Yemek mi, içecek mi?
Hadi. Ne istiyorsun hadi.
En pahalısı.
Tamam hadi gel gir buraya, ne istiyorsan gel ev yemekleri.
Düşen restoran. Yok be. Gel bakalım ya.
Hadi gel.
Canım bir şey istemiyor şu an.
İstemiyor musun?
Dediğin gibi kahve içelim. Abi bisiklete bak.
Çiğ köfte. Nerede bisiklet?
Tepede. Evin bacasında. <laughs> Çok iyi.
Buyurun o zaman şöyle Seda Hanım.
Tamam, teşekkürler.
Bir uzun bir yürüyüşümüz var.
Teşekkürler.
Bak bir gel yemeklere bir bak. Balık ekmek 100 lira gel.
Teşekkürler Taner Bey.
Bir yemeğe gel bak şuradan.
Beni alıştırdın çiğ köfteye.
Bak.
Canın ne istiyorsa seç.
Oh my god.
Ne istiyorsun söyle.
Şu an bir şey istemiyor. Yani gel şu taraflara bakalım bak.
Dönüşte burada yiyelim.
Know the weather will get colder, that it can't always be spring. And when I pushed you in a stroller, you were looking up, singing life like a church hymn. You are gonna find your place, child. Of that much I know I'm sure. Keep on laughing at the rain, I guess. Isn't that the place to start? Someday you will be stronger than you are now, but you will not know everything. And when the water's spilling over the bow, you'll still have me in the wing.
Bakın bakalım şey kaçta. Vapur kaçırmayalım sonra kalmayalım adada.
Aynen.
Akşam kaçta varmış?
Vallahi her an burada var ya fırtına olabilir gibi.
Akşam zaten fırtına çıkacak.
Oo.
Bakın kaçta varmış. Bak iptal diyor 16.10. Gördün mü? Bak. İptal olmuş seferler. <laughs> Vallahi iptal olmuş. <laughs> 15.40 iptal.
14.20 Bostancı var.
16.10 iptal. 16.20 Bostancı. Hadi.
Kaçalım hadi şimdi hemen binelim.
Ulan daha dur yeni geldi. <laughs> Yani. Seferler iptal olmuş. Bu gece adadayız. Hayırlı işler, bol kazançlar. Seferler iptal olmuş abi.
Evet.
Adada mı kaldık bugün?
Adada kaldınız. Yüzerek geçersin sen. Yiğit adama benziyorsun.
Geçerim abi her türlü.
Hadi bir görelim bakalım bir geç.
Şimdiden mi başlayalım? <laughs> Şimdi buradan çıksam Bostancı'ya kaç saatte giderim abi?
Gidemezsin, öbür tarafa gidersin.
<laughs>
Nereden tanıyorum ben? Ha, televizyonda.
Televizyondan.
İsmin neydi senin?
Taner.
Ha, Taner. Sen zayıflamışsın niye?
Zayıfladım abi biraz. Spor yapıyoruz ondan. <laughs> Nasıl işler, iyi mi abi?
İşleri.
Aman maşallah.
Ne bu, YouTube kanalı?
YouTube abi. Taner Güngör yaz izlersin abi Taner Güngör. Abi gidiyoruz, hayırlı işler. Seda Hanım yiyecek misiniz dondurma?
Sen yazın gel, yazın.
Hayırlı işler.
Sana şeker al bari. <laughs>
<laughs> Her gördüğünü onu al, bunu al, onu al, bunu al. Allah'ım ya Rabbim. Bu dükkan da benim arkadaşımın ha. Murat Bey. Seda gel sana buradan kıyafet alayım. Hayırlı işler. Murat Bey burada mı? Gel. Murat Bey'in bana borcu var. <laughs>
Acaba borcu olmadığı insan var mı Murat Bey? <laughs> Gösterin o kişiyi, madalya takacağım.
Murat Bey'in bana 100 bin lira borcu var. Ne istiyorsan al buradan.
Dükkan almaya geldim.
<laughs>
Dükkan almaya geldim.
Kameradasınız abi.
Anahtarı teslim edeceğim size.
<laughs> Buyurun Seda Hanım, hoş geldiniz. Ürünlerimiz orijinaldir.
Evet.
Buyurun. Oo.
Siz adalı mısınız?
Biz adalıyız.
Çok eski adalı.
Adası.
Öyle mi?
Heybeliada'dan mısınız?
Yok.
Allah Allah, Heybeliada'da biri var.
Sicilya. Biz Sicilya'dan, İtalya'dan.
Başka ada. O uzaydan.
<laughs> Bak yalnız şunu bir giyer misiniz hanımefendi?
Uzay adasından geldi.
Bir lütfen şunu bir giyer misiniz?
Ay yok üşüyorum, giyemem.
Ha bir giyin.
Yok giyemem.
Bir şey söyleyeceğim.
Hanımefendi.
Yok. Sen giy ya.
Ben size başka bir mont göstereceğim.
Hanımefendi. Gösterin hanımefendi. Ya şunu bir giysen.
Bir arkadaşım var da Adalı, ona
Şunu
Ya giymeyeceğim.
çok
bir giysin, bir daha
Ha yok.
benziyorsunuz.
çıkartmaz.
Hiçbir farkı yok. <laughs>
Ay çok güzel ama bir giy. Bir giy.
Bir lütfen Seda Hanım.
Ya yok giymeyeceğim.
Bir giy üzerinize bir görelim.
Sana vallahi giyeyim.
Lütfen bir görelim hanımefendi.
İnan ki şunu çıkartmaya halim yok.
Yok hanımefendi, bu böyle bir müşteri ben... Böyle müşteri dükkan almayın lütfen. Böyle insanları dükkan almayın hanımefendi.
Ya bizim de kapımız herkes açık.
Hadi hayırlı işler. Bak sana mont alacaktım, istemedin.
Ya sen ne zorla şey yapıyorsun ya. Beni de mahcup duruma bırakıyorsun orada.
<laughs>
Gelemeyeceğim. Aa halka. Ben de her gördüm. Bari bir yiyeyim bir halka ya.
Halka bedava al. Yiyecek mi lokma?
Yesem mi bir halka?
Hadi gel sen lokma ısmarlayayım.
Ya lokma sevmem. Halka olsun. Bak şuranın lokması daha güzel galiba.
Bak bak ikram ediyor, ikram ediyor.
Yok sen al.
Ben tatlı yemiyorum abi, onun için. Hadi ye bir tane.
Bir tane halka yesem mi acaba ya?
Aman abi ye, hiç onu yemem bunu yemem. Ben böyle bir şey görmedim abi. Onu ısmarla diyor, ısmarlamıyorum şimdi yemiyor abi.
Ya suç benim oldu.
<laughs>
Suç benim oldu şu anda.
Allah'ım bak kadın beni adalı zannetti.
Evet.
Adalı da ben Sicilya'dan ama. <laughs> Sicilya adasından. Bu saat kulesinin bir özelliği var mı hanımefendi?
Ah çok eski. <laughs> Ha sen buranın içine girdin mi?
Hayır. <laughs> Ne var burada?
O zaman girelim. Girelim gör.
Hadi buyurun hanımefendi.
Ah.
Bak yılbaşı ağacı karşılıyor bizi.
Şimdi göstereceğim de arkadan çekeyim.
He.
Çok güzel değil mi? Gel bak. Nasıl girmezsin?
Vay vay.
Biz bir gece kaldık burada hatta.
Efendim oda kahvaltı. İki kişi konaklama. Kaç para Seda Hanım?
230 mu dedi? 230 Euro'dan başlıyor. 230-235 Euro'dan başlıyor. Ama tabii şeyleri var, değişiyor. Balkonlu oda, bahçeli, deniz gören, manzaralı.
Siz
Hepsine göre fiyatlar değişiyor. Ben kalmıştım deniz manzaralıda. Çok güzel.
kaça kalmışsınız acaba siz o zaman?
Hatırlamıyorum o zaman. 2 sene falan oldu ya. Çok güzeldi. Şu balkonlardan birinde kalmıştık. Buram buram tarih kokuyor. Değil mi?
Bak sev, yakma, kirletme.
Kirletme.
Adamlar diyor yani ay hani gelip de mangal yakma diyor yani.
Gözleri de kapama. Aynen. Sev diyor ya. Doğayı koru diyor ya.
Sev, doğaya sev, kesme diyor.
Yakma.
Ağacı şey yapma, ismini çizme diyor. Ama bizde öküz çok.
Aynen.
Bak yine sinirlendim abi.
Aynen öyle.
Bu yazıyı yazmışlar ki demek öküz çok.
Boş ver. Çok olmaz olur mu?
Adam geliyor burada ateş yakıyor abi.
Maalesef yapacak bir şey yok.
Allah'ım yarabbim bak dur. Şu yazıyı gördüm, psikolojim yine şey oldu.
Zaten psikoloji şeyden tutuyor.
<laughs> Zaten <laughs> yine psikoloji bozuldu.
Zaten psikoloji bitik.
Acquaintance be forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for days of auld lang syne. We twa run about the braes.
Yani dakika bir gol bir. Seda yoruldu. Diyor ki adaya çıkacak, yukarı kadar çıkacağız mı diyor. Seda hani sen sportmendin, yürüyordun, ne oldu?
Yahu onunla alakası yok şu anda. Anladın mı?
Abi şu otostop çek şu arabaya.
Hayır, arabayla çıkıyorduk. Hep yürüyerek aşağı iniyorduk. O kadar ne kadar yol var orada biliyor musun?
Otostop çek Adalar Belediyesi'ne.
Sen çek, ben niye çekeyim?
<laughs> Seda 20 dakikadan beri ayakkabılarını çekiyor bak. Ne yapıyorsun Allah 20 dakikadan beri orada?
Yaprak ilkbahar sonbahar. <laughs> Yaprakları çekiyorum.
Ya 20 dakikadan beri orada ayakkabılarını çekiyorsun.
Ayakkabılarımı çekmiyorum. Sanat yapıyorum ben orada.
Ya göster bakayım ne çektiğini. Lütfen paylaş.
Bak.
Paylaş bakayım. 20 dakikadan beri izliyorum seni orada.
Evet, güzel şeyi yakalamaya çalışıyorum. Ayakkabı, çorabın rengi, yapraklar sarı sarı.
Ha?
Anladın mı? Güzel kare yakalamaya çalışıyorum da yakalayamadım.
Ben 20 dakikada bir YouTube videosu hazırlıyorum sana.
<laughs> Ben bir ayak videosu çekemedim, şey yapamadım, resmi çekemedim.
<laughs> Sen bir çekemedin bir ilkbahar yaz.
Düşün. Sen profesyonelsin.
Biraz beni şey yap. Öf.
Sen profesyonelsin.
Bu kadar mı? <laughs>
Sen bir numarasın. Sen çok iyisin.
Seda,
Sen dalında çok başarılısın.
ada turumuz bitti mi?
Yo, bitmedi. Daha yeni başlıyor.
Geri döndük Seda.
Bisiklet kiralayacağız daha. Aa, o çekim öyle mi yapılıyor?
Gidiyor. Nasıl yap?
Bakalım yapabileceksin.
Bak.
Bakayım. Yok, iyi gidiyorsun. <laughs>
<laughs>
Ama onu arkaya koy. Öbür tarafı çekmesi gerekmiyor mu koyması?
Aynen. Yok, böyle bu şekilde de çekiyorum.
O şimdi.
Bir de diğer tarafta deneyeceğim.
<laughs>
Ha, aa.
İki tarafta da deneyeceğim.
Arabalara dikkat edin de.
Birazcık aşağıda bisikletler.
Aa, hiç böyle taktikler bilmiyorum ben.
Bak kızı gördüm nasıl çekiyor. Sana dedim bisiklet kiralarım yok.
Muhteşem.
Amca otostop yapalım belki.
İkimizi alır mı?
<laughs>
<laughs> Alırsa yapalım.
Kasaya binelim mi abi? <laughs> Seda.
Aile plan.
Abi içimden geldi. Bak şurada takıcılar var. 100 liraya bütçem. 100 lira bütçem. 100 liralık al kendine bir şey hadi.
Hello.
Merhaba.
Abi yok Türk abla bu. Türk bakma.
Tamam bak.
Böyle durduğuna bakma Türk. Rizeli.
Ha, Rizeli hemşerim.
Rizeli. Sen maske niye takıyorsun açık havada?
Dişlerim yapılıyor.
Yapılsın hava alsın dişten.
Ha, aa çok iyi.
İmplant mı?
İmplant.
Daha iyi. Kaç para bir implant oldu şimdi?
Oo,
15.
Bir tanesi.
dünyanın parası.
Ha.
Alman mı?
Almam.
Al, en iyisi Alman.
En iyisi
Değil mi?
Ha.
Ben dişçiyim.
Çok yaptırdı dişlerini de o yüzden.
<laughs> En iyisi Alman abla. Bir de şey var, onu sakın taktırma.
Ha. Ne?
Ölüden alıyorlar. <laughs> Şeyden.
Ne?
Çıkarıyorlar biliyorsun değil mi?
Ne?
O da var.
Ne?
Ne?
Adam diyelim ki öldü.
Evet.
Mezara gömdüler. Mezarcılar çıkarıyor implantı.
Allah, sen
Tabii. Ölü implantı. Ucuz ama o. 100 lira.
seninkileri alırlarsa müthiş.
<laughs> Ay Allah. Buyurun Seda Hanım. Abladan lütfen bir şey alır mısınız?
Yok almayacağım ya.
Evet. Lütfen buyurun.
Lütfen.
Yok yok almayacağım ya. Hiç şeyim yok.
O tersine dönmüş kolyem yazık.
Yok, hepsi çok güzel.
Bak.
El emeğe göz nuru.
Evet.
Abla yapıyor hepsini.
Bak sedef değişiyor kolyesine şeysine göre.
Kaç para abla fiyatlar?
Mesela şu ne kadar?
O 400 lira. Bak Avantür'ün Uğur taşı vereyim
Senin bütçeni aşamıyorum.
Hadi onu beğendin, onu al hadi tamam.
sana.
Yok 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 istemem.
Yok onu ah.
Hangisi?
O kaç para?
Kahve ısmarlayacağım dedin.
Hangisi?
Kahveyi de ısmarlayacağım.
Kahve kahve kahve.
Tamam hangisini?
Şunu, şu kaç para abla?
Oo, ne olacak?
Çelik.
Ayağım bir ayağım toprağa mı bakıyor anlamadım.
Bu mu? Bu mu?
Heh, tamam.
200 lira. Çelik paslanmaz kararmaz.
Yok ya. Hayır hayır yok istemem.
Şeyliği al, gözlüğü al o zaman.
Şunu al.
Kıyamam ben sana.
Nazarı al. Nazarı al. O
Ben sana
Bunu mu?
kaç para?
kıyamam.
Bu aynı aynı.
Al onu hadi al,
Ne
Ha, bunu mu
veriyorum.
kadar?
alsın?
200 lira.
Bu al, hadi alıyorum, aldım.
Hayır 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 yok. Ya istemiyorum ya.
Tamam.
Alıyorum hadi.
Hayır hayır istemiyorum istemiyorum.
Tamam.
Aldım.
İstemiyorum ya.
Tamam.
Aldım, yok.
Allah.
Onu al, şeyi al.
Bana destek olsun diye alıyor.
Evet.
Hadi al.
Yalan.
Alın.
Ha, al hadi.
Ben sana senin için almıyorum, abla için alıyorum ben.
Hangisi? Ha, benim için alıyor.
Abla evet.
Hadi.
Bak hava soğuk gelmiş buraya.
Hangisi? Evet.
Dişlerini implant yaptırıyor. Para lazım ablaya.
Evet, hem de nasıl?
Yani implant zor iş abi. Kapatıyor musunuz dükkanı?
Tabii.
Niye? Erken değil mi?
Vallahi daha siftah yapmadım. Beklemenin alemi yok. Ne yapayım? Evet. Bu sene hiçbir şey yoktu.
Aa, zayıf mı? Neden?
Turiste de para yok.
Aa, en çok hangi turistler geliyor?
Vallahi. Arap maalesef.
E onlar da yok mu para?
Yok.
E ama hep o...
Çünkü fakiri geliyor.
Ha.
Çünkü Arap'ın fakirinin gittiği yere Arap'ın zengini gitmez.
Değil mi?
Gitmez. O altın varaklıda yaşamaya alışmış.
Arabanın...
Fakirin gittiği yere gidip de seviyesini düşürmez Arap. Euro dolar fırladı. Fakirler gelebiliyor. O yüzden zenginler buraya gelmiyor. Paris'e, İtalya'ya gidiyor. Biz de böyle ağzımızı açık bekliyoruz.
Aldım yavrum.
Bakayım Seda.
Taner.
Seda abla benim 30 senelik arkadaşım, ilk defa bir hediye alıyorum.
Yıllar sonra bana ilk defa bir şey aldı.
O da bana kısmetmiş.
Vallahi.
Aynen bak bak.
Oo, sana bir şey söyleyeyim mi? Yakıştı yalnız ha.
Heh.
Güzel oldu.
Vallahi. Dur bakayım.
Evet, güzel günlerde kullanın.
Teşekkürler, sağ olun.
Vallahi teşekkürler. İsim neydi abla?
Rica Nazmiye.
Sağ ol Nazmiye Hanım.
Göz olanın gözü çıksın.
Çıksın.
Evet, güzel
Amin.
Ay gözüm çıktı Seda.
günler. <laughs> Rica ederim.
<laughs> Abla çok teşekkürler.
Ben
Hayırlı işler.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kesenize bereket.
Mersi. Hadi kolay gelsin abla.
200 TL verdi. Akşam beni 2000 TL'lik edecek.
Hayırlı işler. Ben şimdi onun acısını çıkarırım.
Bir dahaki sefere daha çok parayla gelsin.
Tamam.
Evet, hiç olmazsa diğer yerlerden de alalım.
Evet.
<laughs> Ay Allah.
Sağ olun.
Hadi ben şimdi bu Seda'yı bunu aldım ya, acısını çıkartacağım, yemek ısmarlatacağım.
Yandık ya. Of.
Öyle yok. Öyle kolyeyi aldı bedava, öyle yok.
Yandık.
<laughs> Yalnız sana bir şey söyleyeyim.
Yandık gerçek. Güzel oldu mu gerçek?
Dur bakayım. Vallahi çok yakıştı ha.
Evet.
Dur fotoğrafını çekeyim şöyle. Dur bir dakika şundan.
Sen kolye alınca.
Sedacığım kusura bakma, ada turu burada sona erdi. O kolyeyi aldırtmayacaktın bana.
Sen onu söyledin değil mi? 30 yıl, 30 yıl üstüne, yıllar üstüne bana bir şey aldığını.
Neyi söyledin? Almışımdır ben sana. Şimdi hayatta yalan söyle, almışımdır.
Ne aldın be yalancı? Hiçbir şey almadın.
Hiç 30 sene boyunca sana hiçbir şey almışımdır.
Vallahi hiçbir şey almadın ya. İlk defa aldım bu. Demek ki bu yaşımı bekliyordun almak için. <laughs>
<laughs>
Yani küçükmüşüm o yaşlarda. Şimdi aldığın daha kıymetini bilirim falan.
Ay Allah. Uzun bir aradan sonra ilk defa bir hediye aldım abi.
Evet aynen.
Bu gece uyuyamayabilirim.
<laughs> 200 TL'sine kıydı.
Hadi hadi gel, kahve de ısmarlarım şimdi sana.
Oo! Bugün ben sana 500 TL'ye mal oldum ha.
Yemekler de senden ama. <laughs>
Yandık tabii, yol paralarını da sen ödedin. Aa, kediye baktılar. Oo. Oy şuna bak.
Seda Hanım dedi ki bana kahve burada ısmarla. En pahalı yerde.
Evet.
Yani o kadar yer var, burayı seçti değil mi?
<laughs>
Bugün benim üstüme yürüyorsun Seda.
Hep sen bana oynayacaksın.
<laughs> Buyurun.
If you just look through the scintillating door, you're gonna see me there, just sitting on my own.
Vay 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 vay.
Efendim Vitavien'e hoş geldiniz.
Nereye beyefendi?
Vitavien efendim.
Hoş geldin Seda Hanım.
Adanın en iyi kafesi.
Hoş bulduk.
En iyi, bak en iyi kafesiymiş Seda.
Adanın en iyisiyiz.
<laughs>
Dondurma, kahve, her şeyde en iyisiyiz.
Oo, çikolatalar bedava mı?
Evet, afiyet olsun efendim.
Oo, kahve çok iyi.
Çok mu iyi? Dünyanın parasını verdin herhalde iyi olacak.
Christmas is here.
Kaç para?
You ask me about my sweater with Santa in space. I tell you it's a gift from the owner of this place.
And then you're looking up and tell me with a glow.
Dönüyoruz mu? Bu kadar mı ada turumuz?
Yok hayır. Saate bakalım da ona göre turlarız burada.
Bak 17.30 iptal diyor. 17.35 Adalar Kadıköy Kabataş.
Tamam, Kabataş, Kadıköy.
17.45. Tamam 17.35.
Aynen mantıklı 17.35. Yes, saat kaç?
Saat kaç saatiniz hanımefendi?
Saatimiz yarım saat var. 17.06. Çeksene şu kuşları, çok güzel uçuyor.
Yürüyün o zaman. Kuşu çekin peki. Başka bir şey çekeyim mi?
Ay çok güzeller. 30 dakikamız var.
Erdoğdu Reis'i arıyorum Seda.
Ara. Reisi ararken şurayı da kaçırma bence.
Ne var orada?
Baksana. Gökyüzü.
Alo.
Erdoğdu Reis.
Taner'cim nasılsın ya?
Aradım seni. Duymadın galiba telefonu.
Duymadım herhalde, duymadım ya. Bir aranmış bir şey var ama ben adaya geldim.
He?
Sıkıldım İstanbul'da Taner.
Ne zaman gittin adaya?
Dün geldim.
Ha dün geldin ha. Ben de adadayım.
Hangi adada?
Büyükada.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Ha,
Buluşamadık be Taner.
buluşamadık.
Yılbaşında geleceğim artık.
Öyle mi?
Öyle ne yapayım Taner'cim? Yılbaşına yakın gelirim.
Ada nasıl ada?
Ada çok güzel be vallahi. Burayı geldim soluk almaya başladım Taner'cim.
İşte şeyden mi gittin? Tekirdağ'dan mı?
Tekirdağ'dan gittim. Tekirdağ'dan o şey arabaları var, şey gemileri var. Mermer falan taşıyorlar.
Ha, onunla mı gittin? Mermer gemisinde mi?
O birlik kurmuşlar onlar. Senin motosiklet gibi motosikletten 450 lira aldılar.
Hadi canım.
Vallahi billahi benim bir arkadaşın şeyi vardı. 450 lira aldılar. Ondan sonra ben de dedim ki benim de dedim şeyim var. Hani devlet gemilerine bilmem neye geçiyor ya, kart veriyorlar.
Evet.
Kartım var dedim ama evde unuttum dedim. 250 liralık biletten 100 lira aldı benden.
Ha, iyi güzel. Şey?
Güzel yani, ucuz o şeyler. Bir tek pahalı olan o şeyler ya. Avuşalı bir kırmızı gemi var. Şeyler ne bir diyorlar ona be. Adalar bir gemisi, bir de şey gemisi.
Kim? Yanında kim var yanında?
Sarımtırak bir gemi var. Yanımda George var.
Hani ne oldu? Karides avı ne oldu?
Diyorlar da bir hafta 10 gündür havalar çok bozuktu Taner.
Ya.
Ali'nin de işleri vardı.
Belki gelirim ya hava şey olursa adaya.
Vallahi hava güzel, havalar düzeldi.
İyi dur bakayım ben.
İstiyorsan gel, hem karidese çıkarız hem bir karides yeriz bol bol. Benim tekne nasıl olsa burada. Sen gidelim de gideriz şeye ya, Kılıçavı'na falan.
Senin tekne o. Gider miyiz Kılıçavı'na?
Tabii seni getiririm ya.
Marmara Adası'ndan çıkarız Kılıçavı'na o zaman.
Tabii çıkarız.
George Ali de gelecek mi George Ali? İyi ben o zaman haber veririm gelirsem.
George Ali de gelecek, evet. Tamam, haber ver. Yatacak yer falan problem değil ama otelde motelde de yatarsın ya.
Ben çadırda yatarım.
Tamam.
Çadırımı getireceğim.
Seminarite.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Ben tamam canım, hadi.
Hadi bay bay.
Ben çaparı aldım, misinaları aldım, yani siner tavlamak için takım var.
Tamam okey. Tamam.
Hadi görüşmek üzere Taner'cim, hadi.
Hadi, hadi bay bay.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi mersi. Efendim şey Erdoğdu Reis artık emekliye aldı, ayrıldı. Tekne de Marmara Adası'nda. Ve bak ne diyor? Marmara Adası'ndan çıkarız diyor kılıç balığına. George Ali de şey oynuyormuş. Kağıt eli kötüymüş. Hadi. Vapur geldi mi? Dur Allah ağaca çarpıyordum ben. Seda ne oldu? Kaç saat? Saat kaç?
Kaçmıyorsa.
<laughs> Bu esprilerin ne olacak ya?
<laughs> Saat 17:15.
Kaç? Daha var o zaman.
15 dakika.
Seda sabah bana bok atıyordun. Çok beni şey yaptın bak.
Şu an donuyorum. İyi ki giymişim. Aynen. Şu an bayağı iyi.
Ya.
İyi geldi.
Her zaman büyük sözü dinleyeceksin. Ben senden bir yaş büyüğüm.
Tamam amca.
<laughs>
<laughs>
Kim der Seda için 50 yaşında diye be.
50 değil ya, 55.
<laughs> Ajda Pekkan gibisin be. Yürü.
Ya aa, laflara bak.
<laughs> Ay Allah ya.
Ayıp. Terbiyesiz. Çok güzel çektim seni.
De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo, de contrabando. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito.